Alışveriş yapıyoruz. Sağ olsun memleketimizin güzel e, zamanlarını geçiriyoruz dedik. Biraz para harcayalım.
<laughs>
İşimizden gücümüzden ettiler bizi.
Yani bunu söyleyebilen çok az insan var.
Yok artık mutlu olmaya başladık.
Keyfine çıkarım diyorsunuz.
Yani başka yapacak bir çaremiz yok. Şikayetten başka bir işe yaramıyor. Bari şikayet dedim, kaldırayım ortada. Çünkü Atatürk Havaalanı'nda çalışan bir insanım.
Hmm.
Çıkartıldık.
Kapandıktan sonra.
Kapanmadı Atatürk.
İstanbul'a niye geçirmediler?
Kargo bölümü orada kaldı.
Devlet Hava Meydanı'nda mı, Türk Hava Yolları mı?
T G S Yer Hizmetleri.
T G S'de.
Kargo bölümü. Yani bizleri çıkarttılar. Dediler ki alın size şu kadar para. Çekin gidin. beş bin kişi.
beş bin.
Kimse görmüyor bunları.
Ne yapıyor bu beş bin kişi?
Ne yapsın? İnsanların çoğu mahkemeye vermek istedi. Sağ olsunlar e, devletimiz işten çıkartma yasağını kaldırmadığı için kimse mahkemeye veremiyor. Şu an ben de eşimle bu sıkıntıyı yaşarken aldığımız parayı harcayalım dedik bari. altmış bin lira para almam gerekirken beş sene üç ay çalışmışım. yirmi dokuz bin lira para verdiler bana. Dediler ki senin yirmi üçüncü maddeden çıkartıyoruz. E niye çıkartıyorsunuz? yirmi üçüncü maddedense ben çıkmış oluyorum. Sen çıkartmıyorsun. Bu para da az. Bana hakkımı vermen lazım. Pandemi var dediler. Şuraya imza atın. Ne imzası bu? İkramiyeleri bu saatten sonra veremeyecek şirketimiz. E veremeyecekse benim sorunum ne?
beş bin kişinin bir ortak derneği veya bu problemleri takip eden bir...
Sendika yok ki bize, sigortalı. Olursa olsa komple.
Ha, şunun için soruyorum. Bunu birisi bana yollasın, ben de milletvekillerine vereyim, meclise gündeme getirsinler ya. beş bin kişi çünkü çok ciddi bir rakam. üç kişi de olsa ciddi de.
Kesinlikle. Şimdi başkanım bu anlamda ben size arkadaşlarımla bir sürü telefonunu veririm.
Yani hani
Söyleyeceğimden hiçbir zaman vazgeçmem. Oradaki insanlar bir şeyler söyleyemiyorlar. Söyleyemezler. Söyledikleri zaman ne olacaklarını biliyorlar. İşten çıkartma tehdidi dakika başına.
biz söyleyelim ya, biz sesimiz olalım.
Ya tabii, tabii ben elimden geleni yaparım.
Biz sesimiz olalım. altı tane milletvekilimiz var İstanbul'da.
Kartımı verdim.
Birine söyleriz.
Okey. Şeyde, buyurun bir gün gelin.
İsim neydi?
Recep.
Recep Bey. Recep Bey'den alalım başkanım.
Recep Kürkçüoğlu. Recep Kürkçüoğlu.
Takip ettirelim ya.
Tamam.
Bizim işimiz o.
Sıkıntı değil.
Sizin derdinize çare olmak.
Şey yapalım. As.